Arkeologlar Derneği'nin dedik.
Mehmet'le ben ilk defa yüz yüze konuşuyoruz ama sosyal medya sahibi.
Bugünü şu an bizler
Daha evvel de birçok yayına katıldık Arkeoloji Haber'le birlikte. Yine Arkeoloji Haber'e de teşekkür edeyim ki.
Ana caddeleri, çeşmeleri,
Neolitikleşme e, süreci için çeşitli modeller e, öne sürülmüş.
Bugün sizlere Murat'ın da bahsettiği gibi Ksantos kenti.
Arkeoloji temalı webinarlar üzerine artık bir marka olmuş Arkeolojihaber ekibine.
Belgelediğimiz e, alanlar biraz önce demiştim hani diakronik e,
Bugün aramızda e, Doktor Eren Kömürlü var. E, kendi
Uşak'taki Protohistorik Dönem Yüzey Araştırmaları projesi ile ilgili bilgi vereceğim.
Rastlanmamış ve böyle
Tepe kendi kendi bir yüzey araştırmadan tanıyordu ve bana dedi ya.
İçin düzenlemiş olduğumuz bu tip canlı yayınların ilki için e, kültür ve
Bir Aynis Kalesi Urartu Krallığı'nın başkenti olarak kabul edilen
Arkeoloji Haber'de bahçeli evleri anlatmamı istediğinde
Kült heykelini rahat bir şekilde görebiliyor.
Perge kazıları, Perge kazılarının tarihçesi.
Tam olarak e, belirtmem
Desteklerinden dolayı bütün kültür ve
İlk defa tanım
Cuma gecesi başladığımız yayınlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum.
Paleolitik e, aranıyor.
Yüzey araştırmalarının bir kültür envanterine dönüşme süreci üzerinde durmak istiyorum.
En azından bu yargı
Tamam.
Şimdi Arkeolojihaber pandemi döneminin galiba bize verdiği güzel nimetlerden.